İzmit Körfezi doğal güzellikleri ve denizcilik hareketliliğiyle dikkat çekiyor. Körfez'de yüzeyde yürütülen temizliğin yanı sıra ekosistemin korunması için bilimsel çalışmalara başlandı. Ayrıntılar için de sözü T R T Haber muhabiri Halit Yılmaz ve konuğuna bırakıyoruz.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi İzmit Körfezi'nin temizliği noktasında önemli çalışmalar yapıyor. Bu çalışmalar zaman zaman yüzeysel temizliğin yanı sıra arka planda ciddi bir bilimsel çalışma var. İşte bunlardan biri de ODTÜ ile, ODTÜ Deniz Bilimleri Enstitüsü ile gerçekleştiriliyor. Peki bu kapsamda neler yapılıyor? İzmit Körfezi'nin eski çok daha sağlıklı günlerine kavuşması için yapılan çalışmaların içeriği ne? Sorunun cevabını Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Daire Başkanı Mesut Önem'den alacağız. Mesut Bey, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, İzmit Körfezi'nin temizliği noktasında çalışmalarınız yüzeysel süpürüyorsunuz, bunları görüyoruz ama bir de arka planda başka bir çalışma var ki bilimsel bir çalışma ışığı altında devam ediyor. Neler yapıyorsunuz? Özellikle ODTÜ ile yaptığınız çalışmadan biraz bahseder misiniz?
Evet, teşekkür ederim. Ee, biz tabii Kocaeli Büyükşehir Belediyesi olarak e, iki bin altı yılından beri birçok çalışma yapıyoruz sizin de söylediğiniz gibi. E, bunların içerisinde özellikle iki bin yedi yılında ilk karşımıza çıkan müsilajla beraber biz TÜBİTAK MAM'la bir izleme çalışması başlattık. TÜBİTAK MAM'la hem e, İzmit Körfezi'nde deniz ortamını hem de bu denize e, deşarj olan, dökülen e, derelerle ilgili on iki derede bir çalışmaydı. E, gelmiş olduğumuz noktada özellikle geçen yıl iki bin yirmi bir yılında yaşadığımız müsilajı da tekrarlamasıyla birlikte bu bilimsel çalışmayı e, farklı bir boyuta nasıl getirebilirizin çalışması aslında bu ODTÜ Deniz Bilimleri Enstitüsü'yle yapmış olduğumuz çalışma. E, burada dört tane ana başlığımız var. Birincisi ötrifikasyon konusu, ikincisi e, denizcilik faaliyetleri, e, üçüncüsü biyoçeşitlilik konusu ki çok önemli bir konu. Hepsi buraya varıyor çünkü. Dördüncüsü de tehlikeli maddeler ve deniz çöpleri. Bu dört ana başlıkta yürüttüğümüz çalışmaların yanı sıra bir de tabii ki e, yan kollarda bir iklim değişikliği konusu, bir dijital ikiz oluşturma konusu, e, e, yine bunların dışında e, mavi ekonomi konusunu da çok önemsediğimiz için bu çalışmanın tamamını ODTÜ Deniz Bilimleri Enstitüsü ile birlikte yapmaya çalışıyoruz. Sanayi tesisleri, deniz çöpleri konusu, derelerle denize giren e, yüzey atıklar var. Bunların azaltılması, deniz çöpleriyle nasıl mücadele edebiliriz? Bununla ilgili e, aslında bir takım planlamaları ortaya koymak istiyoruz. En sonunda biyoçeşitlilik konusu ki ben bu konuyu çok önemsiyorum. Çünkü diğer konularda yapılan bütün çalışmalar balıkçılık ve biyoçeşitliliğe e, dokunduğu için orada biyoçeşitliliğimizin hem korunması hem de iyileştirilmesi açısından neler yapılması gerektiğini e, çalışmasını biz bu e, ODTÜ Deniz Bilimleri Enstitüsü'yle yaptığımız e, İzmit Körfezi Eylem Planı kapsamında ortaya koymaya çalışacağız.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgilerden dolayı. Mesut Önem, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Daire Başkanı. Özellikle e, İzmit Körfezi'nin yeniden o eski çok daha güzel olan günlerine dönebilmesi için yapılan çalışmaları özetledi diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.